Merhaba arkadaşlar, bugün babamla beraber hem sohbet edeceğiz hem de oyun oynayacağız. Bu Bebeyler, Elas, ben onunla da duydum. Bu da çiftçi kızımız Çeli. Çeli diyorum ben de. Hadi baba oyunumuza başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Elif'le beraber karşılıklı hem sohbet edeceğiz hem de bebeklerimizi oynatacağız, değil mi Elif?
Baba sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Çak! Hadi kayboldu bebek.
Elif? Bebeği ne yaptı? Nereye gitti bebek?
Bilmiyorum.
Nereye sakladın? He? Yanına mı sakladın?
Bilmiyorum.
Ne yaptın bebeği? Nereye gönderdin? Bebek nerede?
Altında da yok.
Aa! Bu bebek buraya nasıl geldi Elif?
Bilmiyorum acaba canlanmıştır, içine ruh mu girmiştir, ne oldu bilmiyorum ki.
Elif sen bana şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Nasıl oldu bu bebek böyle?
Kendisi yürümüştür gitmiştir.
Allah Allah. Nasıl yaptın sen bunu?
Ben yapmadım, belki o yaptı, ne biliyorsun?
Allah Allah. Bu bebek nasıl gitsin ki? Canlı değil ki bu bebek.
Belki canlı, ne biliyorsun?
Sen de gidebiliyor musun? Elif! Ya bu çocuk çıldırtacak beni. Nereye kayboldu bu ya? Elif! Elif! Elif ne yapıyorsun ya? Ödüm sıktı. Nasıl yapıyorsun bunu? Nasıl yapıyorsun bunu?
Bilmiyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sende eğer hiç sihirli güç yok mu? Hepsi bende. Bütün sihirli güçler bende.
Çocuk nereye kayboldu gene ya? Elif! Elif neredesin? Elif! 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 Kapıyı kim kapattı öyle? Elif neredesin sen ya? He? Nasıl yapıyorsun bunu?
İşte bana, bana sihirli güçler gelmiş.
Nasıl yapıyorsun ya?
Nereden bilir, bildi bunu baba?
Nasıl yapıyorsun? Bana da öğretsene.
Bu bir, bu senin bu bir yetenek.
Ya Elif ne yapıyorsun ya? Çok korktum ama ya. Ne yapıyorsun böyle ya? Kalbime mi indireceksin benim bu yaşta ha? Kalbime mi indireceksin?
Eğlence olsun diye tek.
Eğlence olsun diye. <laughs> Gördün mü? Bende de güçler varmış.
Baba! Baba neredesin? Burada mısın? Baba burada mısın? Baba burada mısın? Baba burada mısın? Buraya mı giydin? Baba burada mısın?
Buradayım. <laughs>
Baba!
Buradayım. <laughs>
Buradayım.
Buradayım. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.